İyi günler, haberleri sunuyoruz. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Musul'u DAEŞ'ten kurtarma operasyonuna ilişkin vekalet savaşları belli bir noktaya dayanmıştır. Eğer Musul üzerinden yeni bir vekalet savaşları başlatma niyetleri varsa çok açık söylüyorum, bu üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşler dedi. Türkiye'nin son derece zor bir coğrafyada ağır gündemlerle boğuştuğunu belirten Kurtulmuş, Türkiye bir taraftan kendi içinde Temmuz iki bin on beşten beri devam eden DAEŞ'in P K K'nın terör saldırılarıyla uğraşıyor, bir taraftan on beş Temmuz'daki hain FETÖ'nün saldırılarının sonuçlarını ortadan kaldırmaya gayret ediyor ama diğer taraftan da hem Suriye'de hem de Irak'ta, şimdi Irak'ta başlayan son derece karışık bir ortamda, son derece büyük bir siyasi kaosun içinde yığınla sorunla boğuşmak mecburiyetinde kalıyor diye konuştu. Amerika ile Avrupa Birliği arasında müzakereleri süren Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı Anlaşması'na değinen Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkci, terörizme karşı gümrük ve ticaret ortaklığının karşılıklı tanınması konusunda Amerika İç Güvenlik Bakanı Jeh Johnson'la fikir birliğine varıldığını aktararak teknik anlamda çalışmaların planlandığı bilgisini paylaştı. Sürekli başkanlık isteyenlerin Türkiye'de siyasi risk oluşturduğunu ve bu risk arttıkça kaynak bulmanın da zorlaşacağını ifade eden C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Selin Sayek Böke, kısacası başkanlık belirsizlik demek. Dolardaki artışın en büyük sebebi siyasi riski oluşturan AK Parti'dir diye konuştu. Meclisin millet iradesinin tecelli ettiği yer olduğunu vurgulayan Böke, C H P olarak millet iradesini savunmaya devam edeceklerini bildirdi. Selin Sayek Böke, C H P olarak oyunun kurallarının bozulmasını, yeniden yazılmasını değil, kurallı bir şekilde oynanmasını istediklerini vurguladı. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin millete sormakta sakınca görmeyiz mesajı sonrası AK Parti'de başkanlık takvimi de şekillenmeye başladı. Planlama, Aralık ayında teklifin meclise sunulması, Ocak ayında görüşülmesi ve Nisan ayında referanduma gidilmesi yönünde. Başkan seçiminin ne zaman yapılacağıysa şimdilik net değil. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, daha güçlü bir ordunun inşasına katkıyı arttırmak için askeri ve sivil sektörlere işbirliğini geliştirme çağrısı yaptı. Asker-sivil işbirliğinin ulusal bir strateji olarak ulusal güvenlik ve kalkınma için hayati olduğunu ifade eden Cumhurbaşkanı Xi, kurumsal reformların ve inovasyonun devam etmesi, kapsamlı çabaların sürdürülmesi gerektiğinin altını çizdi. İran'ın Musul'daki operasyona doğrudan katılmayacağı açıklandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Çin ve Filipinler arasındaki ilişkilerde yeniden sağlıklı ve istikrarlı kalkınma yoluna gidilmesinin hem iki ülke için hem de bölgesel barış ve istikrar için büyük bir müjde olduğunu belirtti. Sözcü Hua, Asya Pasifik bölgesinde barış ve istikrar isteyenlerin de aynı tutumu sergileyeceğini ifade etti.
Suriye'de muhalif grupların ülkenin kuzeyindeki Halep'ten çekilmeye başladığı bildirildi. Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Liu Jieyi, Birleşmiş Milletler ülkelerine küresel zorluklara yüzleşme çağrısında bulundu. Liu Jieyi, iklim değişikliği, sığınmacıyla mülteci sorunları, halk sağlığı ve güvenliği gibi konularda uluslararası toplumun işbirliği yapması gerektiğini belirtti. Liu açıklamasında, ilgili ülkeler kendi kapasitelerini geliştirmeli ve korunmasız grupların çıkarlarını korumalı ifadelerine yer verdi. Dünyanın en büyük petrol üreticisi ülkelerinden Suudi Arabistan on yedi buçuk milyar dolarla piyasalarda gerçekleşen tarihin en büyük borçlanmasını yaptı. Dördüncü Çin Orta Asya İşbirliği Forumu Çin'in Chengdu kentinde düzenlendi. Forumun açılış törenine Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı Ulusal Komitesi Başkan Yardımcısı Ma Peihua, Kırgızistan Başbakan Yardımcısı Muktat Makatay Abulgaziyev ve Özbekistan Başbakan Yardımcısı Uluğbek Rozigulov katıldı.
Spor.
Şampiyonlar Ligi B grubunda deplasmanda Napoli karşısına çıkan Beşiktaş zorlu karşılaşmada üç ikilik galibiyetle ayrıldı. Beşiktaş bu skorla üç maç sonunda topladığı beş puanla grubunda ikinci sıraya yükseldi. Napoli ise altı puanla gruptaki liderliğini korudu. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, UEFA Şampiyonlar Ligi B grubunda Napoli'yi üç iki yendikleri maçın ardından düzenlenen basın toplantısında grup lideriyle karşılaştıklarını anımsatarak kazanmamız bizim adımıza çok sevindirici. Galip gelmemiz grubu biraz daha karıştırdı. Benfica deplasmanda yendi. Dolayısıyla üç takım da kafa kafaya geldi. İyi bir takımla oynadık dedi.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre İstanbul Avrupa yakasının kuzey kesimleri ve Kırklareli'nin kıyı ilçelerinin, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin çevrelerinin yağmur ve sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı iç ve batı bölgelerde iki ile dört derece artacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.